Selam, hoş geldin bitki severim. Hemen yeşil bitki kalbimi de göndereyim sana. Bu güzellik sheflera. Sheflera bakımında yapılan beş yanlış hatayı anlatacağım sevgili bitki severim. Ee, ilk önce saksısından başlıyoruz. Bu güzellik delikli bir saksı olması gerekiyor sevgili bitki severim. Deliksiz saksıdan hiç hoşlanmıyor, sevmiyor. O yüzden havasız kalıyor ve mutlaka ve mutlaka delikli saksı olması şart sevgili bitki severim. Ve çok büyük saksılardan hiç hoşlanmıyor. Ee, olduğu gibi bütün o büyük saksının içerisinde e, bu yapraklarına değil de damarlarını büyütüyor sevgili bitki severim. Damarları uzayıp uzayıp gidiyor sevgili bitki severim. O yüzden mutlaka ve mutlaka buna uygun olan e, bir saksı seçmen gerekiyor. Boyutlarını çok fazla büyük tutmaman lazım. Yoksa yapraklarına değil de köklerine, damarlarına gidecektir. Sevgili bitki severim, buna çok dikkat ediyorsun. Bu şefleram yaklaşık bir yıldır bende var. İşte on on bir aydan beridir var bu şefleram. Daha önceki videosunu yapmıştım zaten. Köklendirme, suda köklendirme yöntemiyle ekmiştim bu güzel kızımı. İşte o zamandan bu zamana bu kadar büyüdü bu güzellik. Şöyle göstereyim sevgili bitki severime. Merak eden e, ve beni o zamandan takip eden bitki severlerim de e, bu kızımın ne kadar büyüdüğünü görmüş oluyor. Ve diğer hata ise topraklamasında sevgili bitki severim. E, bu kız sıkışmış topraklardan hiç hoşlanmıyor. O yüzden sukulent ve kaktüs toprağını tercih etmen gerekiyor. Çünkü o geçirgen e, bir toprak olduğu için suyunu da çok güzel bir şekilde drenaja ediyor. E, deliklerinden de bu şekilde rahat bir şekilde akmış oluyor. E, gübrelemeyi çok fazla e, istemeyen bir bitkidir, ihtiyaç duymayan bir bitkidir. Ona da torf toprağı zaten e, yeterli geliyor. Kaktüs ve sukulent topraklarımızın içerisinde bu mevcut zaten sevgili bitki severim. O yüzden de e, sıkışmış e, bahçe topraklarından hoşlanmıyor. E, bunları koyduğum zaman gelişimi yavaşlar, büyümez. E, yaprakları canlılığını kaybeder, parlaklığını kaybeder. E, o yüzden de hoşlanmaz, büyümede göstermez sevgili bitki severim. E, üçüncü yanlışımız güneş. E, bu kızımız güneşten hiç hoşlanmıyor sevgili bitki severim. O yüzden mümkün olduğunca, elinden geldiğince e, ışıklı, ışığı bol olan gölge bir yer tercih etmen gerekiyor bu kıza. Güneş üzerine vurdukça yapraklarını yakabiliyorsun. O yüzden yaprak yanmaları olur bu kızlarımızda ve Ee, zaten çok fazla güneş aldığı zaman da yaprakları düşer sevgili bitki severim. Mutsuzluğunu da o şekilde anlayabilirsin. Mesela pencere önüne, hani odanda ya da ofisinde pencere önünde güneş alan bir yere koyduğunda bu kız çok mutsuzlaşır. Işık alan, hani güney tarafından değil de kuzey tarafında ise pencere kenarı, onda bir problem yok. Ama güneyden geliyorsa güneşimiz, bu kız bu çok rahatsız oluyor sevgili bitki severim. O yüzden ışığı bol olan bir yer, güneşsiz olan bir yer tercih etmen gerekiyor. Eğer bahçede bunu istiyorsan da gölgeli bir alan, bir ağaç e, dibinde de bu çok güzel bir şekilde büyür. Gölge vuran yerde olması bu kızımız için çok çok önemli. O yüzden de mutlaka buna dikkat ediyorsun. Ee, ikinci şey dördüncüsü <laughs> pardon dördüncüsüne geldik. Dördüncüsü de bu kızı sulama. Ee, bu kız çok fazla sulanmayı sevmiyor sevgili bitki severim. Toprak kuruluğunu çok seviyor. Toprağı kuruduktan sonra şöyle dokunursun. Toprağı kuruduktan sonra suyunu ikram edebilirsin. Sürekli su vermek bu kızımızı mutsuz eder, boğulur, çürümesine yol açar. Zaten rengini kaybeder. Buradan da anlayabilirsin. Yapraklarını düşürür, mutsuzluğunu fark ettirir sana. Mutlaka ve mutlaka bu şekilde geldiği zaman bir sorunun olduğunu anlamalısın sevgili bitki severim. O yüzden de mutsuz olmamak için bu kızların dilinden anlamamız gerekiyor. Her bitkinin kendine özel e, istekleri var ve bu istekleri bilirsek bitkilerimiz gayet güzel bir şekilde büyür. Bu güneşi sevmiyor sevgili bitki severim. Işığı bol olan yerleri seviyor. E, gölgede olsun ama ışıklı olsun, onun için yeterlidir sevgili bitki severim. E, geldik diğer konumuza. En son beşinci yanlışımız ne? E, evimizde baktığımızda kapı önüne, e, kenarına ya da e, pencere kenarında elektriklenme, rüzgar var ise bu kızımız hiç hoşlanmıyor ondan. E, elektrik akımını sevmiyor sevgili bitki severim. E, bu tür konumlamalarda bitkimiz mutlaka ve mutlaka e, çok üzülüyor ve e, bozulmalar meydana geliyor yapraklarında, kendisinde ve bu güzelliğini kaybetmeye başlıyor sevgili bitki severim. Buna da çok dikkat etmen gerekiyor. Bu şekilde güzel bakarsan bak böyle çok güzel oluyor, görüyorsun renkleri. Hani bu kıza beş parmak da diyorlar ama benimki altı parmaklı. Ee, bir, bir iki tane, bir tane vardı şuradaki beş parmak.
Sheflera ama beş parmak deniliyor ama altı yedi parmağa kadar da çıkıyor böyle parmakları da sevgili bitki severim. E, o yüzden güzel bakarsan bu şekilde oluyor bu kız. Ne dedik? Tekrarlıyoruz. Delikli bir saksı, deliksiz saksıda hayır ve çok büyük saksıların içerisinde hayır sevgili bitki severim. Toprağımız bahçe toprağı sadece yetmez, olmaz. E, mutlaka ve mutlaka sukulent ve kaktüs toprağı olması gerekiyor. Güneşi sevmiyor sevgili bitki severim. Lütfen bunu güneş önüne bırakma. Çok fazla güneşe gelemiyor. Bu kız dayanamıyor sevgili bitki severim. E, yaprak ölümleri, kök ölümleri bu şekilde oluşuyor. E, ve sulama, sürekli sulamaktan hiç hoşlanmıyor sevgili bitki severim. E, mutlaka ve mutlaka toprağını kurutup çatlatman gerekiyor. Toprak kuruluğu olduğunda böyle muhteşem oluyor sevgili bitki severim. E, ve diğer e, şeyimiz de e, elektriklenme mutlaka e, kapı önlerinde olmaması lazım sevgili bitki severim. Kapı önündeki e, bitkilerimiz bunlar dayanamıyorlar, elektriğe gelemiyorlar, rüzgar akımına gelemiyorlar. E, onu sevmiyorlar sevgili bitki severim. Buna çok dikkat ediyorsun. E, bu şeflerada yapılan beş yanlış buydu. Lütfen bunlara dikkat et ve böyle şahane, güzel şefleran olacaktır. Sen mutlu, onlar mutlu. <laughs> Hepimiz mutlu olacağız ve pozitif enerjisini topraklarından alacağız sevgili bitki severim. Bunlara dikkat ediyorsun. Buraya kadar beni izlediysen çok teşekkür ederim. İnşallah sana faydalı olmuşumdur. Doktor Çiçeğimde kal, sağlıklı ve mutlu kal. Kendine bakmayı unutma. Abone olmayı, beğenmeyi, takip etmeyi sakın unutma. Hoşça kal.